Odamızca düzenlenen iftar yemeğine hepiniz hoş geldiniz. Bilindiği üzere odamız yapmış olduğu bu iftar yemekleriyle birlikteliği sağlamak, hep beraber teşviki mesaide bulunduğumuz arkadaşlarımızla birlikte olmak, birlik ve beraberliği arttırmak amacıyla bir araya geliyoruz. Mübarek Ramazan ayının bereketi ve güzelliği üzerinize olsun diyorum. Bugünlerde mali tatille ilgili olarak biliyorsunuz yirmi ikisinde dün mali tatilimiz sona erdi. Bu mali tatille ilgili olarak e, özellikle kamu idarelerinin bize göstermiş olduğu hassasiyete de buradan kendilerine çok teşekkür ediyorum. Bu arada aramızda bulunamayan, geçtiğimiz haftalarda ağır kalp ameliyatı geçiren Süleyman Demirsoy abimize de geçmiş olsun diyorum, acil şifalar diliyorum. Özellikle bizim buradaki birlikte birlik ve beraberliğimiz içerisinde yapmış olduğumuz çalışmalarda sizlerle birlikte olmayı hep her zaman arzu ediyoruz. Ve bugün bu akşamki programımız içerisine e, iki bin on bir yılı ve iki bin on iki yılında gelir vergisi matrah bildirim, en yüksek matrah bildirimde bulunan ilk üç üçer arkadaşımıza da oda olarak plaketler vereceğiz. Beş yıl böyle bir kısaca bir zaman içerisinde geçti. Genelde Şöyle.
Buraya bakar mısın? Teşekkürler.
Bundan sonraki görevimizde başarılar.
iki bin on bir yılı birincisi Sayın Suzan Leblebicioğlu adına plaketini almak üzere Yağmur Açıkgöz'ü e, kürsüye davet ediyorum.
Buraya bak. Ne plaketi bu?
Buraya bakar mısın?